Efendim sizden mi başlayalım yoksa anlara mı bırakıyoruz? Buradan başlayalım. Buyurun, Buyurun efendim Turan Hanım. Evet. Siz ne söyleyeceksiniz? Çok heyecanlısınız. Bizler de merakla bekliyoruz. Evet. E, biz de sizin aslında düşüncelerinizi bekliyoruz. Biz çok keyifli bir süreç geçirdik. E, çok değişik bir deneyim yaşadık kendi adımıza. E, yani bizim için hem set çok keyifliydi hem çok güçlü bir senaryoda e, iyi bir şey çıkardığınıza inanıyorum. Bahsedebiliyor ee... muyuz böyle ufak ufak spoilerlar veya karakterden bahsedebiliyor muyuz? Dinlemek isteriz. <laughs> ya karakter ben çok sonuçta bir e... politika yazıyorum. İşte bir e, oyuncuyla röportaj yapmasıyla başlayan birbirini tanıma e... süreci bir gecede geçer. Gece. Evet. iki oyuncu, bir tek bir mekan, bir tek gece. Değil bir başlangıç için bu yeter. Bir muhabirdiniz galiba doğru mu efendim? Muhabirini mi canlandırıyordunuz acaba? Bu muhabir magazin Gazeteci. muhabiri miydi diye. Değil. Gazeteci, Gazeteci, <laughs> Gazeteci, olsaydı çok soru soracaktı kazan. Bizim duygularımızı hissediyor musunuz? Hissettiniz mi? Veya... Evet hey, tabii onun böyle geçtiği bir takım dönemler var zaten ilk bölümde görüyorsunuz. Onunla ilgili bir paralellik kurma var. Mümkün <laughs> değil. Canlandırdığınız karakterden sonra ünlülere bakış açınız değişti mi efendim? Yok. <gülüyor> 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 Yine bulunduğumuz yer. Efendim, siz neler söylemek istersiniz? Valla çok keyifli bir süreçti. Her zaman e, denk gelecek bir şey değil bu. İki oyuncu tek mekan, 90 dakikada akan bir iş. Bu kadar güzel, pek kuvvetli iki oyuncuyla bu kadar şahane hissetmeni yaşadığım için çok mutluyum. Süreç çok güzeldi seyircinin de kalbine desin, onlar da bizim gibi sevsin diye aynı zamanda 6 yıl sonra galiba tekrardan bir araya geldiniz ve son dönemde de böyle eski partnerlerin tekrar bir araya gelmeleri çok konuşuluyor, çok beğeniliyor. Nasıldı tekrardan bir araya gelmek? O zamanla bu zaman arasında ne gibi farklılıklar olmuş, gelişmişler? <gülüyor> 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 ya tabii ki çok başka bir işte bir araya ara geldik. Gerçekten de çok nadir bir oyuncuya denk gelebilecek bir bitmiş bir, bir proje. Eee başka bir şekilde tekrar tanıştık Halit'le. Aslında hani daha önceden e, tanışıyormuşuz ve tekrar oynuyormuşuz gibi değil de baştan tanıştık. Halit siz aynı, şeyi şey Yani gel bu, bu işin kendi özelinde de e, bir çalışma disiplini var. Biraz daha farklı. E, günde sekiz. Kaç saat biz toplantı yapıyoruz? Sekiz saat hiç durmadan. Kesintisiz günde, kesintisiz günde 8 saat kesintisiz çekim yapıyoruz. Öyle olunca hiç durmadan ııı çok iyi alışveriş yapabildiğiniz partilerle çalışma imkanı her işte bulunamıyorsunuz. Bu işte böyle özel bir şey var. Yani sadece yeni tanışmışsınız. Yani, tekrardan çalıştık. Efendim bir soru. Biraz zayıf olmuş gördüm sizi. Acaba spor mudur sebebi? Yok ııı e, spor yani Evet, biraz diye tutuyorum. Yeni yaptığım işlerle alakalı böyle gerek yok. İşler. Yurt dışı ve Türkiye olarak da bir soru soruyor. Nasıl gidiyor işler? gelmiş. Vesaire ne falan. <laughs> <laughs> <Soyuncusu, gülüyor> Var mı bir sorusu olan? Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Gidemesi bu yaşıyoruz efendim. Teşekkür ederim. Sizin detay alalım tekrar. Telefonları çektikten sonra.